İlk gece ilişkiye girerken nelere dikkat etmelisin? Herkesin yaşadığı bu deneyim farklıdır ama bazı ortak noktalar var ki maalesef bunları bilmemek ömür boyu pişmanlığın nedeni olabiliyor. Bu videoda bunları sana 4 maddede anlatacağım. Böylece hem daha rahat hem de daha sağlıklı bir deneyim yaşayabilirsin. Maalesef ilk ilişkiyle alakalı birçok yanlış düşünce ve inanca sahibiz. Çünkü cinselliği ya kulaktan dolma bilgilerle öğreniyoruz ya da pornografiyle. Burada da kimse bize gerçekleri anlatmadığı için ne yapacağımızı bilmiyoruz. Buna kadın penceresinden bakarsak sahibi gelene kadar saklanması, korunması ve gizlenmesi için elinden geleni yapmış bir kadın. Çocukluğundan beri o bölgesini koruma telkini almış bir kadın, evlenmiş ve artık cinsel hayatı başlaması için ilk adımı atmak lazım. Diğer yandan da cinsellik nedir bilmeyen, her şeyi gördüğü porno filmlerden ibaret sanan bir erkek, adeta vahşice saldırmak için bekleyen aslan gibi. Bu an bir maç değil, bunun kazananı kaybedeni yok. Artık kazanma kaybetme duygusundan çıkıp ebedi hazza giden yolculukta ilk adımlarınızı atmaya odaklanın. İlkler hiçbir zaman unutulmaz. Nasıl ki ilk göz göze geldiğiniz zamanı, ilk el ele tutuştuğunuz zamanı unutamıyorsanız, burada birbirinize kötü davranırsanız bunu da unutamayacaksınız. O yüzden burada çok dikkatli olmalısın. Peki ne yapmalı? İlk olarak iletişim çok önemli. İlk gece iki kişinin de rahat hissetmesi gereken bir an. Bunun için öncelikle açık ve dürüst bir iletişim kurmalısın. Karşındaki kişiye ne hissettiğini, ne istediğini, hatta neyi istemediğini net bir şekilde ifade edebilmelisin. Ayrıca birbirinize nasıl hissettiğinizi sormayı unutmayın. Bazen bir kişi rahatsız olabilir ama bunu söylemekte zorlanabilir. Bu yüzden düzenli olarak birbirinize ne hissettiğinizi sorarak her şeyin doğal ilerlemesini sağlayabilirsiniz. Bu bir maç değil, ömür boyu yaşayacağınız hazzın ilk adımı. Bunu unutma. İkinci olarak ise acele etme ve sabırlı ol. İlk gece genellikle herkesin kafasında bazı beklentiler olabilir ama acele etmekten kaçın. Bedenlerinizin birbirine alışması ve rahatlaması biraz zaman alabilir. Bunu hoş görmelisin. İlişki sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir deneyimdir. İlk başta cinsel ilişkiye girmeyi aceleye getirmek yerine birbirinize zaman tanımak en güzeli olacaktır. Bu yüzden ön sevişmenin kalitesini artırmaya odaklan. Öpüşmek, sarılmak, sevişmek, hepsi varacağın hedefe giden yolda birer adım. Bu süreçte acele etmemek hem daha keyifli hem de daha rahatlatıcı olabilir. Unutma, Her şey zamanla daha güzel olacak. Üçüncü olarak korunma yöntemlerini kullanmayı unutma. İlk geceyi sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için korunma çok önemli. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve istenmeyen gebelikler. Bu konuda dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan. Kondom kullanmak bu noktada hem güvenliği sağlar hem de stresini azaltır. Aynı zamanda hamilelik durumuna karşı alınan en sağlıklı tedbirdir. Kendini ve eşini korumak her iki tarafın da rahat bir deneyim yaşaması için çok önemli. Korunma konusunda önceden konuşarak her iki tarafın da bu konuda rahat olduğunu bilmek süreci daha sağlıklı hale getirecektir. Bu kadında ve erkekte hamilelik korkusunu da alır. Daha sağlıklı bir ilişki yaşamana yardımcı olur. Bu arada Cinsellik Akademisi olarak bu alanda daha fazla bilgi edinmek ve cinsel yaşamınızı yüksek haz dolu yaşamanıza rehberlik eden kaynaklarımıza ulaşmak için ekranda gördüğünüz web sitemizi ziyaret ederek erişebilirsiniz. Dördüncü olarak ise beklentilerinizi gerçekçi tutun. İlk gece filmlerdeki gibi mükemmel olmayacak. Burada amaç o ilk kapıyı doğru bir şekilde aralamak. İster kadın olun, ister erkek olun. İkiniz de bunu yapmaktan sorumlusunuz. Burada yaşanacak problemden ikiniz de mesulsünüz. Duygular karmaşık, bedenler biraz gergin olabilir. Cinsel deneyimin herkes için farklı olduğunu unutma. Eğer her şeyin mükemmel olmasını bekliyorsan, o zaman hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Bu geceyi bir öğrenme deneyimi olarak görmeye çalış. Birlikte zaman geçirmek, birbirinizi keşfetmek, anlayışlı olmak, bunlar çok daha kıymetli şeylerdir. Mükemmeliyetçi bir yaklaşım aslında sadece stresi artırabilir. Sonuç olarak ilk gece duygusal ve fiziksel bir deneyimdir. İletişim, sabır, korunma ve gerçekçi beklentilerle hem senin hem de eşin için çok daha keyifli ve sağlıklı bir deneyim olabilir. Unutma, her şeyin mükemmel olması gerekmez. Kendini rahat hissettiğinde her şey doğal olarak daha güzel olacaktır. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve ihtiyacı olan arkadaşına göndermeyi unutma. Sağlıklı cinsellik herkesin hakkı. Yeni videolarda görüşmek üzere.